Ayrı yazılır. Onu da ben aldım yazmışsınız ya. O dahi anlamındaki daha ayrı yazılır. Hayırlı olsun. Dahi anlamındaki da'yı ayıramıyorlar ama evleniyorlar. Her şey akılları eriyor. Adam şok oldu.
üç dört gün yine turneye çıkıyorum, o yüzden seri seri podcastlerimi kaydedeyim ki en azından boş boş durduğum anlarda bu podcastlerin kayıtlarıyla uğraşırım, renderlarıyla uğraşırım. Bir de bu abla gibiler türedi. Başımıza bela oldular resmen. <laughs> Ha işin doğrusu benim başıma da çok bela olacak değiller. Hata yoksa kolay kolay yazım yanlışı yapabilecek biri değilim. Veya yapacak oluyorsam da az bilinen bir kelime vardır. Daha az kullanılan bir kelimedir. Onu yanlış yazarsın ki bu çok normal bir şeydir. Ki bu konularda büyük yazarlar bile kitaplarında editoryal süreçlerde bayağı bir değişikliğe maruz <laughs> kalabiliyorlar. Bu arada insanların basit D D A kullanımını bile uyarması bence çok normal bir şeydir. Ama şöyle durumlarda normal. Mesela internette bir yazı okumuşsunuzdur. O yazıyı düzeltmek için altına yorum olarak atabilirsiniz. Bir tweet olur, bir yorum olur. Bunlar bence gayet düzeltilebilir şeyler. Hatta bence karşıdaki insan için de çok faydalı olur. Çünkü dilinizi ne kadar iyi kullanabilirseniz kendinizi ifade etmeniz o kadar rahatlaşır. Bazen öyle rezil Türkçeler görüyorum ki ulan burada ne demeye çalışıyor bu? İyi bir şey mi diyor, kötü bir şey mi diyor? Onu anlayamıyorsun bir türlü. Gerçekten bazıları çok nadir olsa da meğer eleman iyi bir şey diyormuş ve sen onu hakaret olarak algılayıp sövebiliyorsun o kişiye. Nadir olsa da bu da ara ara denk gelebildiğimiz şeylerden. Ama kişiler düğünde en mutlu günleri, sen kalkıp onları D D A konusunda uyarıyorsun ve gelinle damat bastırmıyor o yazıları. Gidersin <laughs> matbaacısını uyarırsın. Ki bence bu arada matbaalar da evet biraz Türkçe kullanımına özen göstermesi gerekiyor. Felaket dil kuralları, hataları, yanlışları görebiliyorum. Bunlar yapıyor olsa da mutlu günlerinde sen niye uyarıyorsun be kadın? Niye bela olmaya çalışıyorsun? Daha doğrusu bu kadın gibilerdeki mantık şu oluyor. Üstünlük taslama çalışması. Bakın ben biliyorum. Bak sen bilmiyorsun. Ya sana ne lan? Her şeye de burnunu sokma. Orada yazıda daha yanlış yazılmış. Sana ne? Ne değiştirecek bu? Allah'ın emekli albayına baksan ya. Böyle kıl kıl tipler çok yaygın. İlla bu konuda düşünmeyin. Alakasız yerlerden alakasız bir şekilde burunlarını sokuyorlar. Sana ne lan? Her şeye de şu burnunu sokma. Yok böyle sağa sola burnunu sokacaksan sana da bir gün birileri gelir burnunu sokar yani. Sıkıntı etme. Ama o zaman da ağlamak yok. Sanki her konuda mükemmelmiş gibi her şeyi böyle düzeltmeye çalışabiliyorlar. Ama buradaki düzeltme çabası da işte içten içe kendini üstün gösterme çabası. Bakın burada mesela yorumlarda konuyla alakalı bir şey yazılır. Orada D daha ayrı yazılır, bitişik yazılır gibi şeyleri söyleyebilirsiniz bence. Dediğim gibi çok geliştirici bir olaydır ama bu kadının yaptığını yapmak rahatsız. Ya bu şey demek aslında, bakın ben sıkıntılıyım. <laughs> Benim söylediklerimi ciddiye almayın. Hatta yapabiliyorsanız sessize alın, ben takılayım sağda solda. Çok da uzatmadan bu ayın geri kalan gösterilerine beklerim dostlar. Sakarya, İzmit, Ankara, İzmir, Eskişehir var sanırım. Bir de Bursa var. Onları da beklerim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.